8. Bölüm. Beelzebub'un torunu saygısız yumurcak Hüseyin, insanlara sümüklüböcek demeye cüret ediyor. Hüseyin derhal Beelzebub'un ayaklarının dibine oturdu ve dil dökerek şöyle dedi. Ne diliyorsanız söyleyin sevgili büyük babacığım. Ne söylerseniz söyleyin. Sadece siz anlattığınız için benim için zevklerin en büyüğü olacaktır. Hayır, diye itiraz etti Beelzebub. Seni en çok ne ilgilendiriyorsa sen kendin sor. Şu anda tam olarak sen ne bilmeyi diliyorsan onun hakkında konuşmak bana büyük zevk verecektir. Sevgili ve nazik büyük babacığım, öyleyse bana şu şeyler hakkında bir şeyler söyleyin. Şu, unuttum. Evet, şu sümüklü böcekler hakkında. Ne? Ne sümüklü böceği diye sordu Beelzebub, çocuğun sorusunu anlayamadan. Hatırlamıyor musunuz büyük babacığım, kısa bir süre önce uzun süre yaşadığınız o güneş sistemindeki değişik gezegenlerde yaşayan üç merkezli varlıklar hakkında konuşurken bir gezegende ne dendiğini unuttum. İşte o gezegende bütünde bize benzeyip de derileri bizimkinden biraz daha yapışkan olan üç merkezli varlıklar olduğundan bahsetmiştiniz. Ha, diye güldü Beelzebub. Eminim dünya gezegeninde yaşamakta olup kendilerine insan diyen şu varlıkları soruyorsun. Evet büyük babacığım, evet o işte. Bu insan varlıklar hakkında biraz daha ayrıntılı bahsedin. Onlar hakkında daha fazla bilmek isterim diye bitirdi Hüseyin. Sonra Beelzebub şöyle dedi. Onlar hakkında sana çok şey anlatabilirim. Çünkü o gezegeni sıkça ziyaret ettim ve onlar arasında uzun süre yaşadım ve o dünyevi üç beyinli varlıkların birçoğuyla arkadaşlıklar kurdum. Gerçekten de bu varlıklar hakkında daha fazla şeyler bilmeyi ilginç bulacaksın. Çünkü pek tuhaftırlar. Onlarda Evrenimizin başka bir gezegenindeki başka varlıklar arasında göremeyeceğin pek çok şey vardır. Onlarda evrenimizin başka bir gezegenindeki başka varlıklar arasında göremeyeceğin pek çok şey vardır. Onları çok iyi bilirim. Çünkü onların doğuşları, daha sonraki gelişmeleri ve onların zaman hesabıyla birçok asırlar boyu varoluşları hep gözlerimin önünde gerçekleşti. Sadece onların kendi doğuşları değil, hatta üzerinde doğup var oldukları gezegenin hünerli oluşması da gözlerimin önünde gerçekleşti. Biz ilk olarak o güneş sistemine varıp Mars gezegenine yerleştiğimizde yoğunlaşmasının ardından soğumaya henüz yeterince zaman bulamamış o dünya gezegeninde henüz hiçbir şey yoktu. En başından itibaren bu gezegen ebediyetimiz için birçok ciddi derdin sebebi olmuştur. En başından itibaren bu gezegen ebediyetimiz için birçok ciddi derdin sebebi olmuştur. Dilersen sana önce ebediyetimize belirttiğim sorunları çıkaran bu gezegenle ilgili genel kozmik karakterdeki olaylardan bahsedeyim. Evet sevgili büyük babacığım, dedi Hüseyin. Önce bundan bahsedin. Elbette ki anlattığınız her şey kadar ilginç olacaktır.